Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım modları modu göstereceğim. Evet, geçelim. Şöyle ay geçelim. Şöyle eşyalar var. Bir de şöyle kollar var. Evet. Evet, şimdi geçelim. Şöyle. Ay. Bir dakika. Evet, şimdi bir tane de komut göstereyim. Game mode'dan çıkayım. Evet, şarjım az. Şimdi ilk şöyle, ya abi bak. Bir dakika. Ha, ben de öldüm. Al. Evet, geldim arkadaşlar. Biraz düzenledim. Şimdi şöyle eşyalarımız var. Bir dakika. Game mode'dan çıkayım. Tamam. İlk eşyamız Code-man. Ha, bu normal. Normal kılıç. Allah, şunu koy. Şöyle Codman'in kılıçları var. Bu yıldırım herhalde yok. Bunu en son göstereyim. Bu yıldırım. Bu şey arkadaşlar, bakın. Mesela şu şu koyunu yok edeceğim. Yani her şeyi yok ediyor. Tüm varlıkları, bütün entity'leri yok ediyor. Bir de şu var, yıldırım çarp. Ha, bu evet. Bu şey neydi? Game mode'a geçiriyor bu. Evet, bu game mode'a geçiriyor. Şuradan sıfır. Bir tanesi, bir de şu çevresindekileri bulun. Heh, böyle şey yapıyor. Bu game mode'a geçiriyor. İşte yıldırım çarptıran olacaktı ama neyse. Şuradan game mode sıfır. Tamam. Şimdi bir temizleyeyim.
Tamam. Şimdi şöyle altın eldiven var. Bu işe bir işe yaramıyor. Şunu şöyle yapabilirsiniz. Şey doksan vuruyor. Yani bu vuracak mı? Bilmiyorum. doksan. Bakalım. Yok. Eldeyken doksan vuruyor. Bu kılıç çünkü. Resetting Sword var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Abi hemen kırıldı. Lightning Bolt item var. Bu pek yani çalışmıyor. Tamam. Şimdi şeylere geçelim. Kollara. Şöyle alayım hepsini. Evet geldim. Şimdi Allah. Şimdi de var. Bu skinler arkadaşlar yani kolsuz bir karakteriniz varsa oluyor. Benim bir tane kolsuz var. Evet. Bir tane var. Mesela Fallen kol. Bu biraz geniş. Toprak kol. Böyle. Bu bu Chris yazmış. Bunu Bobby'nin kolu aslında. Bobby kanlı kol. Ne? Anna'nın kolu. Kevin gibi. Bu da ölümcül kol. Böyle. Yani böyle bir tane kol. Bu kadardı. Yani bu kadardı. Bir de K-moda geçeyim. Bunun şu şeyi vardı ama. Şuradan. Benim favorim arkadaşlar bu ikisi ve bir de bu. Yani bunlar güzel. Ne şu yatıcı moda geçiyor. Bu güzel. Yani bu da güzel.
Bu havaya şimşek çarpıyor. Bak kendime çarpınca da beni işte yukarıya şey yapıyor ama sonra öldürüyor. Şöyle bir tane kol var. Bu arada bu modları da e, yani şey videomda kullanacağım. Bir tane Codemasters videosu yapacağım. Onda da açıklamada bir tane şeyler olacak. Onları okursanız neden öyle bir video çektiğimi anlarsanız görüşürüz.